Aczmendi'de, Risale-i Nur mesleğinde terbiye hizmetle oluyor. Terbiye hizmetle oluyor. Bizim nefis terbiyemiz nefisle meşgul olmamak tarzındadır. Hizmetle öyle meşgul olacaksın, nefsi düşünmeye zaman kalmayacak. Risale-i Nur'un metodu budur. Yani tasavvufun metodu nefisle oturup kavga etmektir. Bizde nefsi düşünmeden hizmet edip nefsin kendi kendine o hizmete tabi olmasını temin etmektir. Risale-i Nur metodunda nefsin terbiyesi bu şekildedir. Onun için hizmeti terk edenin Risale-i Nur metodunda nefis terbiyesini yapması mümkün değil. Öyle bir şey olmaz yani. Bizde nefsin terbiyesi hizmet iledir. Hizmet iledir. Bu az, fakr, şefkat, tefekkür tarikleri de bununla iledir. Bununladır. Kendisini hizmetle o kadar meşgul edecek ki nefis kendisine meydan bulmayacak. Onun hayatında nefis kendisine meydan bulmayacak. Yanlış iş yapmaya vakit bulmayacak yani.